Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Şu anda Ankara Esenboğa Havalimanı'ndayım. Bugün Azerbaycan'a gidiyorum. İlk defa gidiyorum, çok heyecanlıyım. İlk defa sizlerle tecrübelerimi, deneyimlerimi ve oradaki maceramı aktaracağım. İnanılmaz bir heyecan var. Daha önceden birçok ülkeye seyahat etmiş bulundum. Orada yaşadığım maceraları, deneyimleri ve tecrübeleri artık sizlerle paylaşma kararı aldım. Şu anda Azerbaycan için bekliyoruz. Hadi o zaman yolculuğa başlayalım. Gidelim. Evet, Azerbaycan. Azerbaycan'ın isim anlamı Azer, Farsça ateş demek. Baycan ise muhafız anlamında oluyor. Yani ateş muhafızları anlamında. Azerbaycan nüfusu yaklaşık 10 milyon. Bakü'nün ise 2,5 milyona yakın. Zerdüştlerin kadim bir geleneğe sahip olan kadim bir coğrafyadan bahsediyoruz. Zerdüştlük dininin 5000 yıllık bir dinin orada uzun süreler ibadetler edildiğini ve tapınakların olduğunu biliyoruz. Azerbaycan Kafkasların incisi olarak biliniyor. Petrol ve doğalgaz olarak dünyanın en kaliteli ve en fazla üreten ülkelerinden bir tanesi. Yaklaşık 20 senedir son yapılan özellikle yenilikler ve reformlarla Bakü şehri tamamıyla Sovyet Rusya döneminden çıkıp yeniden inşa edilmiş durumda. Evet, bugün bakalım gerçekten Azerbaycan, can Azerbaycan mı? <laughs> Onu göreceğiz. <laughs> Arkadaşlar, Can Azerbaycan'a geldik şu anda. Havalimanından çıktım. Arkadaşım Fahri beni karşılayacak. Onunla birlikte buluşacağız biraz sonra. Yalnız birkaç tane bir bilgiden bahsetmek istiyorum. Çok dikkatimi çekti, ilginç. Azerbaycan'da pasaport kontrolünden girerken 12 tane pasaport kontrol noktası vardı. Çok ilginç bir şekilde. Ve hepsi kadındı. Evet. Hepsi kadındı. Farklı bir deneyim ve tecrübe oldu bizim için. Şimdi Fahri arkadaşımla biraz sonra buluşacağım. Onunla birlikte seyahatimize devam edeceğiz. Evet, Fahri arkadaşımız da bizi karşıladı.
Azərbaycana
Hoş bulmuş kardeşim benim. Allah razı olsun.
Səfalar gətirmişsən.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Hoş bulduk.
Necə keçdi?
Çok şükür, elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Güzel geçti.
Gedə bilərik.
Hadi gidelim. Valizimiz düştü. <laughs> Hadi gidelim. Azerbaycan'a geldik. Şu anda serin bir hava var. Gayet güzel. Fahri. Evet, biraz kendinden bahsetmek ister misin kardeşim?
İlk öncə Azərbaycandan hamıya salamlar. Fatih qardaşımızı qarşıladıq. Çox şükür. Çox şükür qovuşdurana. Ümid edirəm ki, ölkəmizi ikinci ana vətənini Fatih qardaşım bəyənər.
Öyle ümit ediyorum ben de.
İki dövlət, bir millət.
Eyvallah. Evet. Yalnız çok duyuyorduk bu sizin patlıcan taksileriniz <laughs> varmış.
Patlıcan taksi.
Domates patlıcan <laughs> taksileriniz varmış. Evet, şimdi gösteriyorum. Bu domates dedikleri, patlıcan dedikleri taksileri. Bineriz ya yine bir gün. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi o meşhur İngiltere'de gördüğünüz taksilerin aynısı burada da var. Buna domates ve patlıcan taksi de diyorlar kendi aralarında. Gayet güzel. Şu anda Fahri kardeşim de bizi götürüyor. Beklediğimden soğuk Azerbaycan. Türkiye daha sıcaktı.
Deməli, əziz izləyicilər, Bakı Heydər Əliyev adına beynəlxalq hava limanı 5 ulduz alıbdır, hər halda lüks olduğuna görə. Bu ikinci terminalda Naxçıvana gedən uçuşlar buradan həyata keçirilir.
Bu Nahçıvan'a gidiyormuş arkadaşlar, buradaki uçaklar.
Bəli, bu Naxçıvana gedəndir. Amma iyun ayının 20-sindən etibarən Wizz, İsrail Hava Yolları artıq buradan fəaliyyət göstərəcəkdir. Terminal 2, Terminal 1.
Benim de geldiğim burası arkadaşlar. Bu havalimanından indim ben de. Arkadaşlar şimdi taksi bekliyoruz. Biraz sonra Fahri kardeşimin evine gideceğiz. Kendisi beni misafir edecek ailesiyle birlikte. Azerbaycan'da ilk günümde Azerbaycanlı bir ailenin evinde misafir olacağız. Tabii ki de yani Azerbaycan'daki ev yemekleri nasıl, kültürleri nasıl, ne yaparlar, ne yerler, ne içerler, evlerinde ne sohbet ederler, bunları bugün hep birlikte gözlemleyeceğiz. Şimdi evine doğru yolculuğa gidiyoruz. Taksimiz geldi. Şimdi taksimize biniyoruz.
Sigaret çeken değilsiniz.
Deyilik.
Ben seçtim olar mı?
Gözəl var ki, çəkməyəsiniz.
Yaxşı.
Çox sağ olun.
Problem.
Ben YouTuber'ım abi. YouTube videoları çekiyorum. Türkiye'den geldim.
Çok güzel, çok iyi. Çok yaxşı.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abi sen nerelisin? Sen kendini tanıtmadın hiç.
Ha.
Nerelisin?
Ben Şəki rayonu.
Şəki. Ha. Şimal Azərbaycan, Kuzey Azərbaycan.
Şimal, Kuzey Azerbaycan. Türkiye hakkında ne düşünüyorsun abi?
Mən Türklərin fanatıyam.
Yəni çox sevirsən.
Çok seversin.
Hı hı.
Türkiye candır diyorsun he abi?
Mən o zaman Türklər dünya çempionatında ikinci yerə çıxanda
Evet.
mən bir dənə restoranı bağlattım öz hesabıma, dedim yiyin için.
Oo.
Allah'a and olsun.
Adak adadın yani resmen.
He?
Adak adadın yani restorana.
Bəli, dedim mənlikdir. Bugün kim nə qədər istəyir içsin.
<laughs> İşte böyle bir memleket arkadaşlar. Yani hakikaten tek millet demelerin sebebi bu yüzden. Aynı. Aynı dili konuşuyoruz, anlaşabiliyoruz birbirimizle. Duygularımız aynı, aynı şeyleri hissediyoruz. Yani kültürlerimiz bir.
Azerbaycan'ı mutlaka ziyaret edin. Mutlaka gelin. Çok güzel yerleri var. Tarihi yerleri var. İnsanları cana yakın. Sizi kucaklıyor, sohbet ediyor, muhabbet ediyor. O yüzden mutlaka gelin. Yok, bizde Bolt yok abi. Bizde Bolt yok. Eskiden Uber vardı.
Bizdə də Uber var.
Evet, Uber vardı. Şimdi kalktı.
Uber burada da var.
Uygulamalı herhangi bir taksi şu an bizim Türkiye'de yok. Biz normal ya telefondan çağırıyoruz ya da işte taksi durağına gidiyoruz. O şekilde taksilere biniyoruz. Arkadaşlar çok ilginç. Ben şimdi yeni öğrendim. Azerbaycan'da Bolt diye bir uygulama var. Telefondan hem Android'den hem de Apple'dan indiriyorsunuz.
Uber.
Uber gibi düşünün bu programı.
Uber de vardı bizde.
Evet, Uber'de mi var? Aynı. Hem Uber var hem Bolt var. Uber gibi düşünün Bolt'u da, ona benziyor. Uygulamadan çağırıyorsunuz. Olduğunuz yere geliyor ve gideceğiniz konumu da oraya giriyorsunuz. Bu şekilde Azerbaycan'da çok uyguna taksiyle seyahat edebilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz dünyanın neresine giderseniz gidin, gittiğiniz havalimanlarında ya da ülke içerisinde taksi fiyatları gerçekten çok pahalı oluyor. Hele ki yabancı ve turist olduğunuzu anladıkları zaman fiyatlar sizin için çok daha acı verici bir durum <laughs> gelebiliyor. O yüzden Azerbaycan'a gelirseniz mutlaka ama mutlaka Bolt uygulamasını indirmeyi unutmayın. Sizin için çok iyi olur.
Evet. Fahrilerin evine geldik şu anda.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Beni misafir edeceklerdi. Akşam yemeğini yiyeceğiz. Evet, Azerbaycan'da ilk günüm. Gözlü. Ne diyordunuz?
Gözləyirik.
Gözleyirik.
Buyurun, xoş gəldiniz.
Selamünaleyküm. Hoş geldin. Hoş bulduk. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, siz necəsiniz?
Ben de iyiyim.
Xoş gəldiniz.
Sizi gördüm. Çok daha iyi oldum. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Qarşılıqlıdır, qarşılıqlıdır.
Sağ olun.
Gəlin, həmişə siz gələsiniz.
Fatih Bey, buyurun, keçə bilərsiniz. Evimizə xoş gəlmisiniz.
Geçelim. Hoş bulduk. Vallahi teşekkür ederim. Evet. Çok zahmet etmişler. Çok teşekkür ederim. Böyle bir... Evet. Gördüğünüz gibi. Yani Azerbaycan'a ilk defa geldim. Bakalım inşallah.
Gəl, gəl qardaşım.
Dolmadır, bizim dolma.
Evet.
Dolma üç bacı, üç bacı.
Badımcan dolması da deyirik. Üç bacı dolması.
Üç bacı dolması.
Hə, pomidor, biber və badımcan.
Adım.
Patlıcan.
Şu bildiğimiz bizim Türkiye'de olan turşu.
Turşu.
Bu turşu, bu paytaxt, stalisni.
Bu paytaxt salatı. Yəni başkənd salatı.
Başka
Aslında bu Rus salatıdır mı?
Rus salatıdır. Rus
Hə, Rus
Rus zaten.
salatı stalisni.
salatı. Stoliçni Ruscada paytaxt demək, başkənd demək.
Paytaxt yani. Bu da çoban salatı.
Evet, bizde de aynısı var
Hə.
Hə, aynen.
çoban salatası.
Gel, sen gel.
O da bizim ayran.
Öncelikle çok teşekkür ederim. Beni misafir ettiniz, ağırladınız. Gerçekten çok sağ olun. Türkiye'den bolca selamlar getirdim size.
Aleykümselam.
Yani şu an anladım ki hakikaten ha Türkiye'de aynı sofrada oturmuşum, ha burada aynı sofrada oturmuşum.
Aleyküm selam.
Hiç farkı yok. Siz ne düşünüyorsunuz bugün Türkiye ile Azerbaycan ilişkileri nasıl? Evet, tek millet, iki devlet diyoruz ama siz ne yorumlarsınız, ne dersiniz?
Biz nə deyə bilərik ki, hələ həqiqətən elədir də, Türkiyə, Azərbaycan qardaş dövlətlərdir və biz bir-birimizə həmişə hörmət eləmişik ta qədim zamanlardan. İndi də bu davam eləyir və Türkiyə bizim böyük qardaşımız, biz də Türkiyənin qardaşı, həm yerdə, həmişə hər yerdə bir yerdə, davada bir, şavada bir, yemək içməkdə bir, hər yerdə bir yerdəyik. Türkiyə-Azərbaycan qardaşlığı çox böyük, uzaq bir vaxta, keçmişə gedir, çıxır və biz bununla fərəh duyuruq ki, Türkiyə ilə Azərbaycan bir yerdə qardaşdırlar.
Keçmişə dayanır.
Çok teşekkür ederim.
Səni də təbrik edirik ki, xoş gəlmisən.
Hoş bulduk.
Həmişə sən gələsən, bütün Türkiyəni qəbul eləməyə, müsafir qəbul eləməyə hazırıq.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Sağ olun.
Kesin.
Şimdi daha demin ben şu yemeklere gitmeye çalıştım da bana müsaade etmediler.
Ver mənə.
Burada önce salata yeniyormuş. Ondan sonra ana yemeklere doğru yolculuk başlıyormuş.
Ana yemək.
Biz salatadan şu anda devam ediyoruz. Bu ne diyorduk bunun ismini?
Üç bacı dolması.
Üç bacı dolması. Üçünü eziyoruz, üçünü birlikte yiyoruz. Bu şekilde sunuluyor. Bu bildiğimiz üzere zaten safranlı meşhur.
Milli pilav.
Evet, Azerbaycan'ın milli pilavı
Mən də əzmərəm.
Aş, aş deyirlər
İran'da da çok fazla
Hə,
də.
kullanılıyor.
aş deyirik.
Aş.
O da qarası.
Bu da üzərinə qoyulacaq əti, şabalıd, işte eriyi falan.
Qara deyirlər də ona qara, qarası.
Gara, gara, gara diyorlar buna da.
Erik, bu erik mesela, erik kurusu falan.
Erik var, et var, soğan var.
Soğan, ət.
Bunun üstüne gibi düşünelim.
Evet.
Evet.
Şabalıq da var.
Ya özü qulluq edir də ya.
Evet, Fahri arkadaşım benim tabağıma koydurmadı. Kendisi koyuyor şu anda. Bu kadar misafirperver. Çok teşekkür ediyorum.
Bunu qoydum belə pilavı. Bunu da üstünə əndərirsən gedir.
Evet. Tamam, yap bakalım. <laughs>
Amma hamısından qoyursan ha.
Tamam, hamısını gönder.
Biraz çox qoy da Fəhri.
Yağlı hissəsindən qoy, altından qoy, yağlı.
Hə, bizim bir də Qarabağ aşı var, onu da unutdum.
<laughs> Karabaş. Bu aşlara yemek diyorlar yani bizim pilava işte bazı kebap türlerine.
Aş, pilava aş deyirik biz.
Ağar ət söz qoydu.
Koydu koydu, çok teşekkür ederim.
Ət bir dənə qoy. Bunun ismi Fexua. Azərbaycanın güney bölgəsindən gəlir.
Şöyle bardakta komposto bu şekilde.
Bu da Fexuanın kompostosu.
Taneleri de burada. Türkiye'de yok, ne olduğunu bilmiyorum şu anda. <laughs> Araştırmamız lazım.
Limon gəl. Limon var.
Şu anda Azerbaycan'da yemekten sonra böyle çay, evet çay sofrası diyorlar buna.
Çay süfrəsi. Çay süfrəsi.
Bu şekilde gördüğünüz gibi. Çikolata var, meyve var, lokum var, meyveler gel tekrar gördüğünüz gibi.
Lokum var. Ballı pasta var.
Buna ballı pasta ama siz ne diyordunuz buna?
Tort.
Tort.
Rusça, tort Rus sözüdür.
Biz nə deyirik?
Rus sözü.
Tort.
Bizdə nə deyirlər?
Elə biz də Rus sözü ilə götürürük. Yəni Rus sözüdür tort.
Hə.
Amma pasta daha çünki Türkcə yaxın deyəndə elə türk sözüdür də.
Türkçəyə yaxındır. Hə.
Biz də türkük.
Nə pasta?
Hə, hə.
Limon yoxdur ya. Pasta Ayşə
Şu şekilde.
Nədir o? Onu bunlar yox, bunlar. Bax, bax.
Şu an deniyorum.
Rus dilində hamam nədir? Banyadır.
Banyo.
Bunlar da banyo deyirlər.
Banya. Hə, Türkçədə banyodur.
Türkcə.
Hə.
Gayet güzel. Çok iyi.
<laughs> Beğendim.
Ne gözəl.
Çayı beğendim.
Hakikaten.
Əriflə çay.
Çay farklı.
O çayı o biz
Bugün Fahri kardeşimin evinde yedik, içtik, sohbet ettik. Akrabalarıyla tanıştık, ailesiyle tanıştık. Sağ olsunlar çok güzel ağırladılar bizi. Bazı farklılıklar olsa da yemek kültüründe aslında Azerbaycan ve Türkiye'deki aile yapısı, yemekler, sofra kültürü her şey aynı. Bugün dolu dolu bir Azerbaycanlı ailenin evine misafir oldum. Çok keyif aldım, çok mutlu oldum. Beni çok güzel ağırladılar, sohbet ettiler. Yani o sohbetten, muhabbetten fırsat bulup çok video çekemedim. Bugünlük bu kadar. Yarın tekrar Azerbaycan'ı keşfetmeye devam ediyoruz. Azerbaycan'daki ilk videom. Her birinize iyi akşamlar diliyorum.
Fatihi evimizdə ağırlamaqdan məmnunluq hissi keçirtdik. Türk qardaşlarım, sizi də gözləyirik evimizə. Evimizin qapısı hər birinizin üzünə açıqdır. Gəlirsiniz, xoş gəlirsiniz, səfa gətirirsiniz can Azərbaycana.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki beğeni butonuna basıyoruz. Yorum yapmayı unutmuyoruz. Gerisi sizde. Halledersiniz artık. Görüşmek üzere.
Gecəniz xeyrə qalsın.
Geceniz hayra kalsın. <laughs> Yaxşı.